Tabii, seni uzaklaştırıyor tabii ki ister istemez o.
Evet. Peki bunun ülkemizde uygulandığı bir e, film var. Hangi film sizce? Mert biliyor.
Hmm.
Ülkemizde bu tekniğin çok güzel uygulandığı, çok başarılı. Bence Türkiye'nin en iyi filmi var. Hangi film?
Once Upon a Time in Anatolia.
Yes. Bir zamanlar Anadolu
Bir zamanlar Anadolu'da orada da yemek
Doğru. Doğru. Yemek mutfağıyla
yemek sahnesi.
sahnesi aynen ona benziyor yani.
birlikte.
O nasıl başarıyor bunu? O kamerayı insan gibi oturtuyor.
O onda da var.
Hmm.
Sofrayı.
Bir, ama aynı kadrajda burada, aynı seviyede.
Hı.
Evet, doğru.
Sanki orada bir başka bir şahıs var ve biz onu orada izliyoruz.
Aynen.
Sen de izlemiştik sanırım. O oradaki diyalog da farkındaysınız.
Aynen.
Çok evet evet.
Çok başarılı.
Sağlam bir.
Neden çok başarılı? Çünkü doğal bir zorlama yok.
Hı hı.
Yani mesela şuradaki aynen olay tamamen bundan ibaret aslında.
Aynen. Ya tamamıyla geyik muhabbeti falan dönüyor işte.
O yüzden bir dil var zaten.
Ya
Dili oluşuyor.
Ve yine de yine de merak ettirtiyor.
güncel hayata dokunuyor çünkü. Hı hı.
Çünkü adamların hepsinin üstünde işte takım elbise var.
Hı.
Ee, aynı giyinmişler. İnsan merak ediyor bunların olayı ne? Niye hepsi
Bu arada bunu
Ciddi bir şey konuşacaklar bunlar
aynı kıyafet giyiyor? Ne yapmışlar? Ya
onun sebebini
diye.
apayrı bir şey konuş.
söyleyeyim mi bu arada?